Ben Bu Cihana Sığmazam bomba gibi geliyor. İlk sezonda izleyicileri büyüleyen karakterler, entrikalar ve olaylar, yeni sezonda da kendilerine özgü bir şekilde devam edecek gibi görünüyor. Geçtiğimiz sezonda Leyla ve Cezayir'in tatile gitmeleriyle başlayan hikaye, beklenmedik bir dönüşte yeni bir ivme kazanacak. Leyla ve Cezayir'in Rize taraflarına gittikleri tatil, onların hayatında beklenmedik olaylara yol açacak gibi görünüyor. Ancak bu tatilin sonunda yaşanacak kötü bir haber, ikilinin tekrar İstanbul'a dönüş yapmalarına neden olacak. Yeni sezonda dizi, daha derinlemesine bir senaryo ve daha karmaşık bir yapım ile izleyicilere adeta bir görsel şölen sunmaya hazırlanıyor. Karakterlerin gelişimi, ilişkilerin karmaşıklığı ve olay örgüsündeki sürprizler, izleyicileri ekran başına kilitlemeye aday gibi görünüyor. Ben Bu Cihana Sığmazam on iki Eylül Salı akşamı A T V'de olacak. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi ile ilgili gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.